İlimizin sınırlarında 1995 yılında bulunan çok önemli bir eser ilk defa bu akşam bizlere tanıtıldı. Bu tam 3500 yıllık bir eser, bir keten parçası, belki kayda almanız, görüntülemeniz mümkün olacak. Bunun çok kıymetli bir tarihi belge olduğu, tarihi buluntu olduğunu Sayın Hocamızdan öğrendik.
Şapinuva Ören Yerinde Profesör Doktor Mustafa Süel ve Profesör Doktor Aygül Süel başkanlığında yürütülen 1995 yılındaki kazı çalışmaları sırasında 3500 yıllık Hitit keten kumaşı bulundu. Bu kumaş parçası arkeolojik kazılarda çok nadir olarak kurtarılabilen ve paha biçilemeyen örneklerden biri. Milattan önce 14. yüzyıldan kalma ketenden üretildiği belirlenen kumaş Çorum Müzesi'nde koruma altına alındı.
Dokunmuş, kullanılmış bir keten parçasının çok küçük bir 3'e 3'lük bir santim, 3'e 3 santim de bulunan çok önemli bir buluntu, çok şans eseri bulunmuş bir buluntu. Havasız kalmış ve de bize ulaşması bu bakımdan sağlandı.
Etkinlik Hitit keteni tanıtım filmi gösterimi ve müzik dinletisiyle sona erdi.